5 dakikadır. Ya ben kendi adıma müthiş bir enerji özlemişim bu duyguyu. Bütün arkadaşlarıma aşığım, çok seviyorum, çok mutluyum. Sözü hocama bırakıyorum.
Kıvanç Bey, yıllar önce yine beraberdiniz. Yıllar sonra yeniden bir filmle birliktesiniz.
Ben bir daha arayı bu kadar açmayalım diyorum. Çok keyifliydi çünkü ama burada hani böylesi bir dönemde tekrar sinema için hep beraber film üretme şansı bulduğumuz için önce Muzaffer Bey'e, Muğla'ya çok teşekkür ediyorum. Büyük bir risk ama inşallah hani hepimiz gönlümüzü koyduk. Bizi çok heyecanlandıran bir projeydi. Az sonra da ilk defa büyük perdede seyrediyor olacağız kalabalıklarla. Heyecanlıyız.
Evet, film
Muzaffer Bey, bizden memnun musunuz?
Muzaffer Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Yapımcımız bizden.
Sinemayla alakalı.
Sinema görüşleri dinliyorum da.
O zaman isterseniz en son.
Aslında tamamen katılıyorum. Film sinemada izlenir. Tek söyleyeceğim o.
Raç, buyurun siz neler söylemek istersiniz?
Biz çok heyecanlıyız her şeyden önce. Belli oluyordur heyecanımız. Lütfen yani bu filmi gidip izleyebilirsiniz. Yani çok gerçekten vaat ettiğimiz şey çok büyük bir eğlence. Herkesten de bunu bekliyorum.
Evet, nasıl bir karakteriniz var? Biraz bahseder misiniz bize? Gupse Hanım'la da beraber arkadaşlığınızı da biliyoruz.
Konuşur konuşur Akif.
Konuşacağız zaten, başrol konuşacağız.
Heyecandan cümle kuramıyor, eğlenelim biraz.
Nasıl geçti çekimler? Gupse Hanım sizi çok yordu mu arkadaş?
Yordu, yordu.
Gupse beni tabii ki aşırı yordu. Ben şimdi herkesin önünde onu mu anlatayım yani? Hazal'ın bana neler yaptığını mı anlatayım Akif?
Anlatırsın sen anlatırsın. Öyle çok zorlandım.
Siz ne diyor anlıyor musunuz? Ben anlamıyorum.
Ya konuşma yani şu anda.
Heyecandan mı sesin?
Hayır.
Aslında ben şuradan toplayıp baktığınızda açıkçası hani film Lohusa ismiyle beraber böyle sanki hani bir kadın dünyası gibi geliyor. Ama ben filmi çekerken, Onur oynarken ya da sette bütün arkadaşlarımızla, teknik ekiple beraber aslında çok erkek filmi. İlişkiler üzerine kurulu ve bir karı kocanın hayatlarına yeni gelen bir bebekle beraber dünyasının nasıl değiştiğini anlatıyor. Ön izlemelerde hep konuştuğumuz şöyle bir şey oldu. Hani film aslında sinemadan çıktıktan sonra başlıyor seyirci için. Bu filmi izleyen herkes bu ana kadar hep böyle bir kendine döndü. Aa ben böyle mi yapmışım? Dur ya ben böyle mi diye. Bu tarafı çok değerli geliyor bana. O yüzden de asıl hani burada galiba Gupse'ye topu atmak lazım.
Evet. Aşk olsun, ne demek, yok.
Evet.
Ya ben şöyle bir senarist olarak bir hayal kuruyorum ve hayalimin bu kadar iyi olacağını düşünemiyorum bazen. Bütün oyuncu arkadaşlarıma, yapımcıma, yönetmenime, herkese teşekkür ediyorum önünüzde. Hazal ne diyor acaba?
Hazal'a.
Ne diyor?
Gerçekten çok eğlendim. <laughs> Birbirimize aşığız ve gerçekten demeyeceğim.
Ne?
Gerçekten demeyeceğim. Bana gerçekten deme dediler, sürekli gerçekten diyesim var şu an.
Klişelerden kurtulmaya çalışıyorum.
Ya birbirimize
Bir şey söyleyeceğim. Çekerken eğlendin mi?
çok gerçekten.
Tabii ki.
Sen niye eğlenmedin?
Ben yani eğlenme, işimi yapıyorum.
Böyle
Eğlenmeye gelmedim buraya.
Bak işte bak.
değişik bir set.
Bu son film olabilir mi Esra Hanım'ın? Gupse Hanım siz de.
Bence öyle Akif, çünkü bunlar anlaşamıyor. Benim hayatım kaydı. Bu ikisini barıştıracağım, sevdireceğim diye çok zorlandım.
Evet, şimdi hep kadınların arasında kaldık. Onur Bey, siz neler söylemek istersiniz? Çekimler nasıl geçti? Hep böyle ikinci plana mı attılar sizi kadınlar? <laughs>
Yok zaten ikinci plan belli.
Onur bir dakika. Şimdi şöyle oldu. <laughs>
Anlatayım senin yerine.
Gerçekten ben anlatayım.
Onur şöyle.
Ya inanılmaz eğlenceli bir set geçirdim yani.
Belli.
Keşke Gupse harika biri.
Devam. Tamam.
Aynen, devam biraz daha.
Kıvanç Hocam harika biri. Ya herkes mükemmel de Muzaffer Bey zaten ne kadar.
Muzaffer Bey harika.
Yani öyle yakışıklı yapımcı var mı?
Evet, Gupse Hanım, film Lohusa filmi. Siz de böyle bir dönem de geçirdiniz aslında Asya'yla. Neler söyleyeceksiniz? Bize biraz süreci anlatır mısınız? Bu süreç nasıl başladı?
Tabii yani şöyle, ben evde çocuğumun doğumundan sonra üretmeyi sevdiğim için biraz bir şeyler çalışmaya çalıştım ama çok zordu. Ben de bu zorlandığım dönemi yazayım dedim. Sevgili Muzaffer Yıldırım'a böyle bir şeyden bahsettim. Çok heyecanlandı. Sonra bir anda ekip kuruldu ve çok hızlı gerçekleşti gerçekten Akif. Ve ben şu an burada olduğuma inanamıyorum. Yani o uykusuz günlerde yazmaya çalışan kadının şu an acık süslenmiş ve önünüzde böyle heyecanlı duruşu benim için çok değerli. Gerçekten teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şunu söyleyebilirim filmle ilgili. Zor zamanlardan geçiyoruz insan olarak, ülkece, dünyaca vesaire ama gülmek çok güzel bir şey. Bir komedi filmi yaptık. Umarım gerçekten hepinize yarar, iyi gelir, ne bileyim bir şeyleri değiştirir diye heves ediyorum.
İnşallah. Muzaffer Bey, şunu da sormak istiyorum. Sinema, birçok dijital platform hayatımıza girdi. Sinemalar öldü denildiği yerde 2023 ve 2024 ile birlikte yeniden çıkış yakaladı. Şu an vizyondaki filmler de çok güzel izlemeler yakaladı. Siz sinema sektörü adına neler söyleyeceksiniz filmle alakalı?
Birincisi, dijital platformların <clears throat> sinemanın önünde olduğu bir durum yok. Pandeminin getirdiği bir geçici durumdu o. Ama hala platformlar sinemanın yol arkadaşı. Beraberler. Ama şu var, sinema dünyada da ölmedi. Dünyada da her yerde geri geldi. Bizde de geliyor. Yani bu sene 45 milyon bilet bekleniyor. 2024'te 45 milyon kişi sinemaya gidecek. Umarım buradaki herkes o 45 milyondan bir tane bilet alır.
Bu arada
İnşallah.
Onu.
Muzaffer Bey yani değinmedi o konuya ama Nuruluk'un bu sene 3. sinema filmi. Yani böyle bir dönemde 3 tane filmi perdeye hazırlıyor olması da hem yönetmenler için hem oyuncular için hem de bence Türkiye'de sinema seyircisi de çok önemli bir şey. Bence gerçekten teşekkür etmemiz gerekiyor. Ben canı gönülden teşekkür ederim.
Evet, buradan teşekkür ve tebrik ediyoruz.
Alkışlıyoruz. Bravo!
O zaman